Evet, bakın şimdi size burada kapak fotoğrafı nasıl yapılır Photoshop'ta onu anlatacağım. Bak çok basit bir şarkı kapağı yapacağız arkadaşlar. Bak çok basit. Şimdi yeni dosyaya tıkladık. Buradan yeni belge var ya bak. Burada pikseli seçeceksiniz. Bir de piksel santimetre, burada çözünürlüğü de üç yüz. Yani D P I'de üç yüz seçebilirsiniz. Renk modunu eğer baskıya vermeyecekseniz R G B seçebilirsiniz. Şimdi burada e, Spotify'ın bizden istediği şey üç bine üç bin oluyor çoğunlukla veya işte iki bine iki bin veya altı bine altı bin falan filan. Her neyse. Şimdi buradan bunu oluşturuyoruz. Bize yani çok şey anlatacağım. Kolay anlatacağım. Bunun üzerine belki şarkıda okuyabilir Ahmet. Her neyse, tamam mı? Bak biz burada şimdi ne yapacağız? Benim burada kullanacağım iki tane araç var. Birincisi Sora, yani daha doğrusu ChatGPT'yi kullanacağız. Buradan Sora'ya gideceğiz. Şimdi Sora ne? Sora bize resim yapabilen bir yapay zeka arkadaşlar. Burada bunun tabi paralı versiyonları var, parasız versiyonları var. Her neyse, zaten ben bunu çok sıklıkla kullanıyorum. Burada mesela böyle çok güzel yapay zeka ile fotoğraflar yapan insanlar var. Şimdi ben bu şarkıdan hissettiğim şey şu. E, Fatih Sultan Mehmet remix olduğu için şarkımız. Şimdi burada Fatih Sultan Mehmet'in bir tane fotoğrafını bulacağız. Tamam mı? Fatih Sultan Mehmet, Fatih Sultan Mehmet deyip buradan işte buradaki fotoğraflara bakabilirsiniz veya buradan ChatGPT'ye geldik. Şimdi bak burada ChatGPT'ye şunu yazabilirsiniz. Bana e, Sora'da oluşturacağım, oluşturacağım bir fotoğraf promptu, promptu oluşturmanı istiyorum, oluşturmanı istiyorum. Ben burada e, Fatih Sultan Mehmet demesi açısından bu kısım çok önemli. Bunu prompt olarak çok detaylıca senden istiyorum. Fotoğraf karesinde gerçeğe çok yakın bir tema kullanılmasını istiyorum dedim. Biraz sıkıntı yaşayabiliriz fakat İngilizce olarak kullanırsak bence bir sıkıntı yaşamayız. Burada bize bunu verdi. Tamam mı? Bunu seçiyoruz, kopyalıyoruz, Sora'ya geliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada da bunu yapıştırıyorum, tamam mı? Buradan video yapmasını istemiyorum, fotoğraf yapmasını istiyorum. Sonra buna oluştura tıklıyorum, tamam mı? Şimdi burada bize bir tane resim oluşturacak. Bakın burada iki tane kare resim oluşturacak. Bak şimdi buradan tekrardan Sora'ya geldik. Şimdi Sora arkadaşlar şöyle e, video ve fotoğraf üretebilen bir yapay zeka aslında. Ama e, video performansını ben çok fazla beğenmiyorum. Yine de ücretsiz kullanabildiğimiz için Sora'nın fotoğraf konusundaki sonuçlarını çok beğeniyorum. Sora'yı kullanabilirsiniz. Yani böyle işte kapak fotoğrafı yaparken hani veya işte YouTube thumbnail'ını falan yaparken kullanabilirsiniz. Bu bilgiyi de ek bilgi olarak geçeyim. Bakın oluşturdu. Şimdi iki tane çok güzel resim yaptı arkadaşlar. İkisinde de Türk bayrağımız var. Çok güzel. Sağdaki mi soldaki mi? Amo hadi seç. Hangisini kullanalım? Sen hangisini daha çok sevdin? Sol dedi. Tamam, solu kullanıyoruz, tamam mı? Solu seçtik. Solu seçtikten sonra bak şu sağ üstte indirme seçeneğimiz çıkıyor. Buna tıklıyoruz. Zaten fotoğrafımızı bize yüklüyor. Sonra bunu Photoshop'a Şöyle sürükleyip bırakıyoruz, tamam mı? Bak bu fotoğraf buraya zaten tam yerleşiyor. Fakat fotoğraf yine yapay zekadan çıktığı için biraz böyle hani pikselleşmeler olabilir. Bunu da eğer düzeltmek isterseniz yine Chrome'dan gelip buraya fotoğraf görüntüsü, burada zaten ben yazmışım. Yani bunu Canva çok güzel yapıyor. Bir de I Love diye bir tane site var. Bunda bir kere kullanım hakkı sunuyor size fakat yine de iyi iş yapıyor. Ben dün kullandığım için büyük ihtimalle benden para isteyecek ama bir dakika bir deneyelim. bin yirmi dörde bin yirmi dört olarak çıkarmış burada böyle, hani bunu dört, bir dakika şuna tıklarsam evet tamam, şöyle geldim buradan resmimi yükledim, tamam mı? Kalitesini boostladık aslında. Şimdi şöyle baktığınızda hani biraz daha net bir fotoğraf elde etmiş olursunuz. Şimdi burada neler yapabilirsiniz de gelecek olursak, burada benim yapacağım şeylerden birisi bu fotoğrafı ilk önce renklendirmek. Bunu eğer Photoshop'u lisanslı kullanıyorsanız, ki lisanslı kullanın, C T R L Shift A veya Mac kullanıyorsanız Win şey Command Shift A'yı seçerek sizi Camera Raw sekmesine atar. Burada da siz çok güzel renk yapabilirsiniz. Ben burada daha çok kırmızı tonlarını parlatmak istiyorum. Burada bunu parlatmak için de buradan aşağıya kaydırıyorsunuz, tamam mı? Renk karıştırıcısından doygunluğu seçiyorsunuz şuradan. Daha sonra kırmızılar var ya, buradan böyle bunun satürasyonunu fullüyorsunuz. Şimdi bakın şöyle şuradan da farkı anlayabilirsiniz. Tabii çok fazla fark etmez. Turuncuları da fullerseniz ama fark birazcık fark edilmeye başlar. Yani çok ufak detaylar ama bunları yapmanızda fayda var. Daha sonrasında burada ışıklık var. Buradan da yine kırmızıyı biraz böyle parlatabilirsiniz. Daha iyi olabilir. Buradan biraz pozlamayı açacağım. Sonra buradan e, shadow'ları birazcık şöyle açabilirim. Hani fotoğraf biraz daha kendinin gelebilir veya böyle daha koyultabilirim ama ben bu fotoğrafta biraz böyle açmak istiyorum. Tamam mı? Bak burada şöyle bir fark görebilirsiniz şu an için yaptığım renk ayarlamalarında. Tabii siz bunları daha detaylıca uğraşırsanız çok daha iyi sonuçlar çıkartabilirsiniz. Ben burada hızlı hızlı anlatıyorum. Burada mesela yine tüm fotoğrafın satürasyonunu birazcık yükseltebilirsiniz. Şöyle hafif titreşimini de birazcık arttırabilirsiniz. Bakıldığında böyle bir renk yapmış olduk. Şimdi buradan ayrıntıda mıydı? Evet. Burada ayrıntıdan biraz keskinlik efekti vereceğim. on beş, on dört, on falan yani biraz daha keskin bir görüntü olmasını istiyorum. Tamam mı? Burada yine parazit azaltmayı kullanabilirsiniz. Bunlar yine on değerlerinde durabilir. dokuz, on, işte yedi, artık ne kadar isterseniz ama bunları çok fazla fullerseniz bu sefer resminiz şey olur, böyle pastel boya kıvamına gelebilir. Bakın kapattım, açtım. Şu an resmi bu hale soktuktan sonrasında buna tamam diyorum. Sonrasında Photoshop'ta bizi bu şekilde resmimiz karşılıyor. Ne yapılabilir? Buradan şuna tıklayıp buradan bir degrade verilebilir. Şu tam aşağıdan yukarıya doğru. Buradan bunun blend modu vardır. Bakın burada böyle seçersiniz hangisi daha çok yakışıyor işte falan diye mesela böyle.
Siyah beyaza çevirdi mesela, örnek veriyorum. Ha burada mesela ne yapılabilir biliyor musunuz? Fatih Sultan Mehmet'i seçelim, tamam mı? Kalan her taraf siyah beyaz olsun. Bunu yapmak için de yine fotoğrafımıza tıklıyoruz. Hızlı seçim aracını seçiyoruz. Buradan resmimizi seçip buradan Fatih Sultan Mehmet'i şöyle seçeceğiz. Burada da bir işlem yapacağız, tamam mı? Fatih Sultan Mehmet'i şöyle seçiyoruz. Şurada birazcık ayakkabısı var. Buradan böyle yaptık. Yakınlaşıp şuraları seçiyoruz. Tabii siz bunları yine özne seçtiğip hepsini de seçebilirsiniz ama ben biraz burada manuel takılacağım. Yoruldum çünkü anlatırken. Heh, şöyle bayrağımızı da seçiyoruz. Sonra bunu seçtikten sonra sağ tıklıyorsunuz. Burada kopyalamayla katman var. Bunu seçerseniz sadece Fatih Sultan Mehmet'in böyle bir dekupesini çıkarmış olursunuz. Tabii bunu siz daha detaylı seçerseniz daha iyi sonuçlar çıkar. Sonra buradan bu fotoğrafımıza siyah beyazı seçiyoruz, tamam mı? Siyah beyazı seçtik ya. Şimdi Fatih Sultan Mehmet'in harici her taraf siyah beyaz oldu. Çok tatlı oldu bence. Ha bu arada çalışmalarınızı mutlaka save'leyin. Bakın ben save'lemedim. Buradan masa üstüne herhangi P S D, P S D bir diyelim. Bunu save'ledim. Ahmet söyle bakalım, bana fikir ver. Ne yapmak istersin daha farklı? Ben şu an sadece resmi düzenledim. Veya şöyle bir şey yapalım. Bakın bu da size çok güzel bir taktik olsun. Buradan Pinterest'e gidersiniz, tamam mı? E, Pinterest'te çok güzel arkadaşlar tekstürlerimiz var bizim. Mesela bak ben burada zaten aratmışım bak. Burada çok güzel şeyler var. Hani rap şarkılarında kullanılan tekstürlere benzeyen şeyler, çok güzel şeyler var. Şu çok güzelmiş mesela. Bunu kaydetmiyorum. Buradan bunu indiriyorsunuz, tamam mı? Sonra bunu yine Photoshop'a sürükleyip bıraktınız. Şimdi bunu eğer şu bizim kopyaladığımız katmanın altına atarsanız daha yararlı olur. Yani Fatih Sultan Mehmet'i e, bu layer etkilememiş olur. Blend moddan mesela kaplama seçeneğini seçebilirsiniz. Yumuşak ışık seçeneğini seçebilirsiniz. Sert ışık olmaz, yemez. Kaplamayı seçtim mesela diyeyim veya yumuşak ışık olsun, tamam mı? Şimdi burada ben bunun, bu tekstürümüzün tüm resme böyle etki etmesini istemiyorum. Buna tıklıyorsunuz, E tuşuna basıyorsunuz, buna tamam diyorsunuz. Sonra buraları böyle siliyorsunuz bak. Buralar böyle temizleniyor. Tamam mı? Şuraya kadar sileceğim. Sonra buradan buna tıklayıp şuradan yumuşak fırçaları seçerseniz eğer, bir de bunu piksel sayısını birazcık büyütürseniz ha, şöyle bir şey elde edersiniz. Tamam mı? Yani sadece şu tarafta var artık o tekstürümüz. Hatta şöyle size bunu gösterebilirim. Şunu da sileyim. Sadece şurada var. Yani şu tarafta hiç yok. Hatta şuraları da şöyle silelim. Bu tekstürümüzü de bu şekilde vermiş olduk. Yani böyle arkadaşlar beş dakika içerisinde yapay zekayı kullanarak etkileyici fotoğraflar üretebilirsiniz. Bunları şarkı kapağı olarak kullanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Aynı zamanda bunları Kick kanalımda canlı olarak yapıyoruz. Oraya gelip siz de katılıp seyredebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayınız. Zil simgesini tıklayarak da bildirimleri etkinleştirebilirsiniz. Diyeceklerim bu kadardı. Böyle kısa süre içerisinde basit ama etkili fotoğraflar, kapaklar yapabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Bay bay.